Fonksiyonun iki noktasındaki türevinin değerinin c'ye eşit olabilmesi için bu noktada sürekli ve bu noktada sağdan soldan türevlerinin de birbirine eşit olması gerekmektedir. O halde ilk etapta sürekliliğe bakılırsa 4a eksi 6 artı 5 eşittir 4 artı 2b artı 1'e. Buradan 4a eksi 2b değeri 6'ya eşit olarak bulunacaktır. Sağdan soldan türevler alındığında 2ax eksi 3, 2 yazıldığında 4a eksi 3 değeri, soldan türevi 2x artı b 4 artı b'ye eşit olmalı. Buradan da 4a eksi b değeri 7'ye eşit olacak. Denklem çözümü yapıldığında buradan a değeri 2, b değeri 1 olarak bulunur. O halde türevin değerini bulmak için a ve b yerine 2 yazıldığında 4 çarpı 2 eksi 3, türevin değeri de 5 olarak bulunacaktır. O halde a2, b1, c de 5 olduğundan toplamları 8'dir. Cevap B seçeneği.